Lan Abdülhey, senin şerefin yok mu? Adamlardan korktun, buraya gelmekten korkmadın. Öyle mi?
Git abiye söyle. Bana ne söylüyorsun? Sıktırmadı. Hala da sıktırmıyor. Devletmiş. Devlet biziz biz. Onlar kim?
Burada benim sözümün üstüne söz söyleyecek varsa gitsin onların hizmetine girsin. Ben kimseyi öldürmek yok diyorsam kimse kimseyi öldürmeyecek.
Tamam usta. Ben onları öldüreyim, sen de benim tezkeremi ver.
Memati!